Herkese merhaba. Bugün yapay zekaya sağlıklı beslenme ve diyet hakkında en çok sorulan 5 soruyu sorduk. Bunları da sizler için derledik ve bir video oluşturmaya karar verdik.
1. Kilo vermek için en etkili diyet nedir?
Kilo vermek için en etkili diyet modeli sizin yaşam tarzınıza uygun olan, size uygun olan, kan değerlerinize uygun olan diyet modeli. Bunu tek başına kişiselleştiremeyiz. Sadece bu, sadece şu diyemeyiz. Genel anlamda dünya çapında en çok kabul gören diyet modeli Akdeniz tipi diyet modeli. Ama tabii ki bunun haricinde uygulanan farklı yöntemler de var.
2. Yağ yakmak için en iyi besinler hangileri?
Yağ yakmak için en iyi besinler omega 3, omega 6 kaynağı olan yağlı besinler. Yani avokado, ceviz bu grupta tercih edilebilir. Protein her zaman için iyi bir yağ yakıcıdır ve uzun süre tokluk sağlar. Ayrıyeten sebze ve lif kaynaklarını yoğun tutmakta diyet yaparken sağlıklı beslenme sürecinde hem tok kalmanızı hem de kalori yönünden düşük olduğu için yağ yakımınızı sağlar.
Şimdi bence en fazla merak edilen <laughs> soru bu. Diyet yaparken tatlı yenir mi?
Diyet yaparken tatlı yenir, cips yenir, abur cubur yenir, kola içilir. Yani bunlar diyet yapıyorsunuz diye hayatınızdan tamamen çıkması gereken besinler değil. Vücudumuzun temiz besinlere ihtiyacı olduğu kadar pis besinlere de ihtiyacı var. Biz o grubu pis besinler olarak adlandırıyoruz. Diyet yaparken tatlı yenir. Sadece kaloriyi ve şeker oranını ayarlamamız gerekiyor. Sonrasında yapacağımız dengeleme, egzersiz ve spor o ara açık kısmı, yani fazladan aldığımız kaloriyi hayli hayli kapatır. Sıkıntı değil.
Dördüncü sorumuz, aralıklı oruç işe yarar mı?
Aralıklı oruç işe yarar ama her vücutta değil. Yine vücuttan vücuda, kan değerlerine göre değişir. Kişinin yaşam tarzına göre değişir. Kişinin bağırsak mikrobiyotasına ve bağırsak düzenine göre değişir. Ama uyguladığımız danışanlarımız oluyor, faydalarını gördük.
Beşinci sorumuz, karbonhidratı tamamen kesmek doğru mu?
Karbonhidratı tamamen kesmek, eğer bir sporcuysanız, elit bir sporcuysanız, müsabakaya hazırlanıyorsanız ya da meslek olarak mankenlik, modellik yapıyorsanız, yani kısa süreli bir süreç için bunu yapacaksanız evet, karbonhidrat kesilebilir. Çünkü bu tarz modellerde, beslenme modellerinde sistem biraz daha farklı işliyor. Ama bizim sedanter birey diye adlandırdığımız, yani normal günlük yaşantısına devam eden, ara ara yürüyüşlerini yapan kişilerde karbonhidratı tamamen kesmek çok faydalı ve mantıklı bir iş değil. Kısa süreli kesilebilir, en azından etkisini gözlemlemek için, ama bu uzun süreye yayılmamalı. Çünkü bizim basit karbonhidrattan çok zengin karbonhidrata ihtiyacımız var. Bizim yapay zeka ile birlikte netleştirdiğimiz sorularımız bunlar. Sizin de merak ettiğiniz sorularınız varsa yorumlara mutlaka bekliyorum. Yorumlardan da gelen soruları derleyelim ve tekrardan bir video oluşturalım. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.